En önemli konulardan birini e, anlatacağız. Tabii bu süreç içerisinde siz dediniz su çok e, titizlikle, belli bir arındıraraktan, belli bir mesela suyun içinde e, neyin olmaması gerek?
Hastalık eleme etmenlerinin olmaması gerekir.
Değerli izleyicilerim, şu an e, sera ortamındaki orkide bitkimizin ne aşamalardan gelerekten şekli haline getirdiğimizi e, değerli hocamızdan aldık. Ama bir de sizin evinize geldikten sonra bu bitki nasıl devam edecek? Bu çiçekli dönemini nasıl uzun süreye ulaştıracağız? Artı çiçeklenme bittikten sonra tekrar çiçek verebilmesi için bitkimize neler yapmamız gerekir ki bunları tekrar sağlayabilelim.
Orkide çiçeği bol ışık isteyen bir bitkidir. Direkt güneş ışınından korunması gerekir. Evlerde en fazla aydınlık olan güney odalar tercih edilmelidir. Gelişme döneminde dört ile altı ay bitkinin yaprak gelişimini tamamlamak için yirmi altı yirmi sekiz derece sabit ısı sağlanmalıdır. Çiçeklenmenin başlaması için ısı yirmi yirmi iki derece olmalıdır. Orkide bitkisinin yaz-kış sıcaklığı on beş derecenin altına düşmemelidir. Üç çeşit üretim tekniği vardır. Birincisi laboratuvar şartlarında yapılır. Mantarla aşılanan tohumlar kavanozlara ekilerek çimlenmesi sağlanır. İkincisi doku kültürüyle üretimdir. Bitkinin çeşitli yerlerinden kesilen parçalar steril kavanozlar içerisinde ihtiyacı olan tüm şartların yerine getirildiği özel beslenme solüsyonlarında çoğaltılıp köklendirilmesi sağlanır. Üçüncü olarak da orkideler kendiliğinden ya da yeterli bakım koşulları sağlanmadığında veya bakım periyotları bozulduğunda yavru üreterek çoğalma eğilimine girerler. Çiçeklenme sona erdiğinde çiçeksiz sap uzun süre kesilmezse buradan yavru üreterek çoğalma eğilimine geçer. Önce yeni yapraklar gelişir, daha sonra bu yapraklardan kökler çıkmaya başlar. Anne bitkinin genetik olarak tıpatıp aynısı olan yavru orkideler yeterli büyüklüğe geldiklerinde başka bir saksıya ayrılarak yeni orkideler üretilebilir.
Evet sevgili izleyicilerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz cümlesini kullanacağım ama e, kaldığımız yerde değiliz. Şu an farklı bir alana geldik. Biliyorsunuz e, hocamız, Perin hocamız anlatmıştı. Çiçeklenme döneminde bitki farklı iklime, farklı ısıya, farklı güneşe ihtiyaç var ki bu bitkiyi çiçeklendirelim diye. Şimdi e, görüntüden de farkındasınız. Çiçekli alana geldik. Bitkiler artık e, o Parkurdan geçtiler buraya ve burada da çiçeklenme dönemine girmişler. Tabii burada e, baştan sona kadar hocamız size detaylı bir şekilde anlattı. Yani bir orkide bitkisinin ne aşamalardan geçtiğini ve bu aşamaların da evinizde, ofisinizde e, kolay kolay sağlanamayacağını artık e, öğrendik. Ama yine de biz elimizden geldiği kadar bu bitkiyi uzun süre yaşatabilmenin yollarını sayın hocamızdan öğreneceğiz. Perin hocam, biz e, bitkiyi büyüttük, satışa sunduk. Benim eşim de aldı. Ben de hiçbir şey <laughs> bilmiyorum. Siz ne tavsiyede bulunacaksınız? Bu bitki ev ortamında nasıl sağlıklı bir şekilde yaşamını, buradaki gibi olmasa e, buranın az da olsa belli bir benzerini nasıl yapabiliriz?
Şimdi her şeyden önce bizim sürecimizi kısaca tamamlayayım ben.
Tamam.
Biliyorsunuz cooling'e girmiştik. Cooling yirmi dereceydi. Ee, ışık tabii.
Araya gireceğim. Cooling izleyicilerimiz tam soğutma.
Soğutma, soğutma ortamı.
Evet.
Ee, orada bir dört aylık bir süresi var aşağı yukarı. Oradaki sürecini tamamladıktan sonra flowering'i alıyoruz.
Türk.
Yani çiçeklenme, çiçeklendirme bölümü.
Tamam, tamam.
Ee, dediğim gibi, daha önce dediğim gibi o süreç çeşitten çeşite çok değişebiliyor. Biz orada üç ayda tutabiliyoruz ama minimum iki ay tutmamız gerekiyor bitkiyi. iki ay tutuyoruz, arkasından flowering'i alıyoruz. Ee, flowering'de e, sıcaklık biraz daha yüksek, nem biraz daha yüksek, ışık şiddeti gene aynı, yüksek yani. Burada amacımız e, biliyorsunuz sap yaptı bitkimiz, yani tomurcuğunu patlattı, sap belli bir büyüklüğe geldi, yaklaşık on beş santim civarına geldi. Oradan aldık, flowering bölümüne getirdik. Flowering bölümünde e, sıcaklığı birazcık da artırarak bu sapın uzamasını hızlandırmaya çalışıyoruz ekonomik olması için. Aslında cooling'de de, soğutma bölümünde de bıraksak bu bitki çiçek açacaktır ama yaklaşık bir aylık bir gecikmeyle buraya almamıza göre. E, flowering bölümünde yirmi bir yirmi iki derece sıcaklık uyguluyoruz. E, normal sulamaya devam ediyoruz. Işık şiddeti gene aynı, yüksek ışık şiddeti uyguluyoruz. E, bunun dışında bir farklılık yok. Cooling'le aynı her şey hemen hemen.